Ömer Başkan'dan rekor bağış. Antalya'da ilkokul, ortaokul ve liselerde yürütülecek eğitim öğretim faaliyetlerini planlamak ve bu kapsamda eğitimde nitelik ve kaliteyi arttırmak amacıyla başlatılan AHENK projesine Antalya'da hedeflenen eğitime nitelik kazandırma, Korkuteli'nden birçok kurum, sivil toplum kuruluşu ve vatandaşlardan destek sürerken projeye en büyük bağış Korkuteli Belediye Başkanı Ömer İşlek'ten geldi. Ömer Başkan, projeye bugüne kadar yapılan en büyük bağışı gerçekleştirerek ilçedeki 5667 ilkokul ve ortaokul öğrencisine toplamda 5000 kitap bağışında bulundu. Korkuteli Belediyesi olarak bu bağışı yaptıklarını söyleyen Ömer Başkan, kitapların ilkokul ve ortaokul ağırlıklı olduğunu belirterek tüm projeye herkesi destek olmaya davet etti. Bu cömert davranışından dolayı Ömer Başkan'a teşekkür eden İlçe Kaymakamı Ömer Cimşit, AHENK projesi kapsamında belirtilen hedeflere ulaşabilmek için kitap toplama kampanyasını bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde başlattık. Sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları ve vatandaşlar sağ olsunlar bu konuda hassasiyet göstererek projeye destek oluyorlar. Bugün de belediye başkanımız 5000 kitap bağışında bulundu. Sanırım bugüne kadar en büyük bağış bu. Buradan kendisine ve belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Projeye desteğin devamlı olmasını arzu ediyoruz. Yani şimdi projenin daha başları olduğu için bir anda yapılıp arkasının kesilmesin, bu destekler devamlı olsun şeklinde konuştu.